Tank gel lan. Arkadaşlar bakın bu var ya ağır ruh hastası ya. Yemin ediyorum manyak bu ya. Bu yanıma geliyor bak, kimseyi sokmuyor. Lan deli misin oğlum sen? Tank gelene gider atar. Şimdi bu şeyde Meis kızamdaydı. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra bu piç o zaman 7 aylık falan ortada geziniyor. Dedim ki oğlum abi dedi tank dedi şeyin arkasına, Meis'in arkasına çok dedi bir şey olmaz dedim ama sen dikkat et dedim Tunağan'a. Bu şimdi buna kitledi arkadaşlar, tamam mı? 7 aylıkken ne zaman işte 2,5 ay önce falan. Ondan sonra beni arıyor telefon. Abi diyor tank diyor Meis'le çiftleşti. Ağlıyor böyle, ne yapacağız? Oğlum tamam dedi, düşük yaptıracağız. İğnesi var, yaptıralım. Kaç tane? 12 tane mi iğne vurdular? 12 tane iğne yedi. Her gün 4 tane 12 tane iğne yedi. Ondan sonra tabii hamile kalmadan işi hallettik. Sonra bu ruh hastası Meis'e aşık oldu. Tamam mı? Ya Meis'in yanında kimseye sokmuyor. Bunu şimdi parka çıkarıyoruz, ikisini götürüyoruz. Geçen Meis parkta gitti, sokak köpekleriyle oynadı. Geldi bir dövüyor Meis'i. Sen nasıl benim yanımdan ayrılırsın, nasıl gidersin falan diye. Ya bu böyle acayip bir tip. Zaten bak Meis'ten hariç kimseyi... Gel Norton. Gel. Gel gel gel. Gel. Norton gel. Bak o göstersen orayı. Bunun korkusuna Norton, bunun korkusuna buraya gelemiyor. Gel. Lexa. Gel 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 gel. Bak şimdi bak. Bak bu iki manyak. Gel gel gel. Bak şimdi Norton'a takmış kafayı. Sandalyenin altında Norton. Gel. Gel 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 gel. Ulan var ya. Şş, yapma. Şimdi onda dövüşecek o bak. Manyak ya. Kafayı bozmuş. Bir de şimdi burada Elektra var. Bu da Legolas'ın kızı. Bunu gösterdim mi size hatırlamıyorum. Vloglarda. Tam bir manyak. Ağır arızalı. Kafa gidik bunun. Iris de doğumdan çıktı arkadaşlar. Iris'i de göster. Zayıfladı iyice. 11 tane yavru büyüttü. 11 tane yavruyu sağlıklı şekilde. İlk doğumuydu. 2,5 yaşında. İlk doğumu Neron'dan olma. 11 yavruyu büyüttü. 2 tanesi uzun tüylüydü yavruların. Diva burada. Diva'nın yavruları var. Oraya fazla yaklaşma. Köpekler oraya atlıyorlar. Rahatsız oluyor. Oğlum. Şimdi burada babanın herif aynısı oldu ya. Babanın aynısı oldu yani. İşi gücü babasıyla uğraşıyor.
Bu da tam bir yırtık ya. Tam bir yırtık. Acayip bir köpek. Bak bıraktığım anda Neron'a saldırıya geçiyor. Bakın şimdi bakın. Kurulu, kurmalı araba gibi. Bakın şimdi bak. Bak. Hop direkt oraya. <laughs> Allah'ım ya. Tipe bak. Geçen Neron'u kapıyor böyle kulağının arkasından. Ya hayvan ses çıkarmıyor bu manyağı. Boyuna posuna bakmadan. Batman gel. Gel. Gel ha. Bu yerine girecek herhalde. Gel oğlum. Ah. Batman de biraz boyu uzadı gibi ya. Acayip böyle yakışıklı oldu. Baksana. Beto. Şimdi arkadaşlar şey burada. Zigo burada. Zigo biliyorsunuz. Zigo'yu alalı bir ay oldu herhalde değil mi? Göster Zigo'yu. Zigo bu tarafta duruyor. Neron'la arası iyi değil. Bu da Fia. Uzun kıllı dişimiz. Fia'yı da yeni aldık. Fia da yeni geldi. Çok gösterişli bir kız olacak yalnız. Fia. Fia. Gel kızım. Çok güzel olacak. Çok gösterişli olacak. Uzun kıllı harika bir kız olacak. Biraz zayıflamış bu ya. Tank. Göstersene tankı, bir daha göster. Tank da gidiyor. Tankı bu ayın 20'sine doğru Trabzon'a Uğur'a gönderiyoruz. Uğur yavruluğundan beri istiyor. Bakalım biraz o uğraşsın tankın manyaklıklarıyla. Ya bayağı törpüledik, bayağı düzelttik de yine de sert yani. Garip garip bir sürü işleri var. Batman gel. Gel. Batman gel gel. Garip garip bir sürü işleri var. Şimdi açayım. O kapı kapalı değil mi? Şimdi bakın Neron'u bir çıkaralım. Çıkınca tıs ama. İçerideyken babaya atar gider. Gel oğlum gel. Neron. Ha, babanın fotokopisi ya, küçüklük hali.
Yan yana gelsinler.
Ha? Gel Neron. Gel. Şöyle yan yana çek. Arkadaki oğlu, öndeki baba. Fotokopi ya, aynı. Zigo da ayar oluyor Neron'a.
Bu da şeytan kaçmış bu köpeğin içine ya. Göstersene şunu. Deli lan deli.
Çok yüksektir abi.
Acayip bir köpek yani. Bildiğin deli yani. Bir de hiç kimseden korkusu yok ya.
Box'tan nasıl çıkıyor abi böyle?
Ha?
İçerideki.
Ya içeride tel box var. Tel box'a kapatıyorum bunu. Diliyle şeyi açıyor, kilidi açıyor. Ya diliyle açıyor kilidi. Ondan sonra çıkıyor. Hasta ya. Kafayı yemiş köpek ya. Çılgın bir şey. Bu da Bulgaristan'a gidecek. Onu da Bulgaristan'a vereceğiz. Seceresini bekliyoruz. Dernek seceresini teslim ederse bir an önce. 3 aydır bekliyoruz. Her gün Kazım'ı arıyorum. Seceresini gönder, seceresini gönder, seceresini gönder. Çocuk da bıktı. Köpek gidecek, yurt dışına gidecek. Evrağını bekliyoruz arkadaş. Böyle bir garip garip işler yani. Askere gidecek neredeyse. Nüfus kağıdı yok gibi bir şey yani. Öyle. Abi 20 yaşına geldim, nüfus kağıdımı daha çıkarmadılar. Onun gibi yani. Bu onun gibi bir olay. Çıkmıyor abi. Niyeyse çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Uğraş uğraş dur. Gel buraya. Hop benim güzel kızım benim. Bu da işte analı kızlı bunlar. Gel buraya. Ay. Ay. Şöyle durun bir poz verin bakayım. Ay. Güzel kızlarım benim. Ha seslen oraya seslen. Tamam. Evet arkadaşlar yani böyle. Bu tarafı çek şöyle, köpeklerin hepsini göster. Diva'da orada yavruları var. 5 tane Diva'nın. Orayı pek göstermek istemiyorum. Durum bu. Yine köpek sayımız bayağı arttı. Eksiltmeye çalıştıkça köpek sayım artıyor anasını satayım. <laughs> Her gün değişik değişik olaylar oluyor. Acayip acayip işler. Bunu da şimdi Zigo'yla alıştırmaya çalışıyoruz ama tabii iki yetişkin erkek yani zor iş. Pek de şey yapmak istemiyorum. Ve kabullenmek istemiyorlar birbirlerini. Ben de bir araya çok getirmeye işin açıkçası birbirine girerler bir şey olur diye cesaret edemiyorum doğruyu söylemek gerekirse. Gerek de yok zaten ya. Hani Batman'le falanla filanla getirdim, tanıştırdım tankla falan ama onlara ses çıkarmıyor da Neron'a kıl. Neron'u sevmiyor yani. Neron'u bir kaşık suda boğacak, o da onu sevmiyor. İşte büyük kavga çıkmasın diye uğraşıyoruz yani. Bu genç delikanlıya bir şey diyen yok şu anda. Bu arada kaynıyor. Kapalıyken herkese atar gider yapıyor. Açık olunca hiç fıs. Orada bitiyor. Havası bitiyor orada. Kapalıyken atar gider. Babasına atar. Zigo'ya atar. Ondan sonra Batman'e atar. İyi, Batman'le oynamaya başladılar ama ya. Batman'le iyi arası yani.
Öyle değişik bir epeydir çiftliğin içinden vlog yapamadık. Biraz da böyle araziye maraziye çıkacağız artık bu saatten sonra. Buradan da biraz önce şeyler, yangın helikopterleri falan geçti. Ya inşallah yeni bir yangın yoktur. Bu Marmaris tarafı biliyorsunuz geçen hafta yine yandı. Yine helikopterler geçti. Yeni yangın var. Ne var artık bilmiyorum. Memleketin işte ağacı, börtüsü, böceği, her şeyi cayır cayır yanıyor yaz geldi mi. Hava da çok sıcak, çok ısındı. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Alman çoban köpeklerinin değişiklikleri, varyeteleriyle ilgili bir video çektim. Bundan önce onu yayınlamış olurum ya da bundan sonra yayınlarız. Ona da bir göz atmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Görüşürüz, hoşça kalın. Lorenzo bir çay koy da.